İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. YouTube ekranlarınızdan sizi selamlıyorum. Sıcacık yuvanızda sizinle samimi bir sohbet yapacağız. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Doğum günü olanların da yeni yaşları kutlu olsun. Evet arkadaşlar, yaz geliyor ama hala tişörtlerden göbeğiniz belli oluyor. İşte burada bıngıl bıngıl göbekler oluyor. Bazılarında ise böyle değil. Tişörtün içinden rüzgar efil efil esiyor. Sizi artık kurtarmalıyız. Arkadaşlar, bu göbekten sizi kurtarmamız gerekiyor. Ve göbek imha operasyonu başlıyor. Arkadaşlar, bu göbek nasıl oluştu? Neden burada çıktı ve neden gitmek istemiyor? Bu göbekle uyuyorsunuz, uyandığınızda gitsin istiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki hala orada size nazikçe el sallıyor. Ve arkadaşlar, içeriğine bakın. Yüzde otuz, yüzde otuz üç nokta üç bin üç yüz otuz üç. Yani başka bir deyişle üçte bir oranında yağımız var ve tabii ki bundan kaçamayız. Bunu C harfiyle gösteriyoruz. İkinci bölüm ise yine üçte bir oranında zayıf kasımız var. Bunu da M ile gösterelim. Bu bizim zayıf kasımız ve üçüncü kısım üçte üç, değil mi? Hayır, bir şeyler yanlış, değil mi? Matematikçiler varsa bu üç bilinmeyenli denklemi yorumlarda çözsün. Üçüncü kısım ise ödem yani su, onun kimyasal formülünü gösterelim. İşte içeriğinde bu var. Peki buradaki şişkinlik nelerden oluşuyor? Bu kimin suçu, kim suçlu, yağ, kas, su hepsi var ve bunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bunu kaldırmamız gerekiyor ve bunu daha güçlü, daha kuvvetli yapmamız gerekiyor. Kası güçlendirmeliyiz. Hayatınızda böyle insanlar gördünüz mü? Burada baklava dilimleri olan ama aynı zamanda göbeği dışarı çıkmış insanları gördünüz mü? Ben böyle insanları gördüm. Muhtemelen siz de gördünüz. Belki aynada göreniniz de vardır. Aynada kimler gördü? Hemen itiraf etsin. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte tüm bu üç bileşeni oluşturan karın bölgenizden nasıl kurtulacağınızı çözmemiz gerekiyor. Onları nasıl yok ederiz ama aynı zamanda kaslarımızı nasıl büyütürüz? Ama doğru bir şekilde. Kayıt olun arkadaşlar.
Nereden başlayalım? Karın kaslarıyla başlayalım. Bunlar baklava dilimleri değil mi? Hepimiz onu biliyoruz ama oblik karın kasları da var. Dış oblik ve iç oblik. Onların altında daha fazla karın kası var aşağıya doğru. Bu şekilde gidenler. İşte bizi en çok ilgilendirenler bunlar. Bakın nasıl bir ağ, bir konglomere oluştu. İşte bu karın çapraz kası aynı zamanda bir solunum kasıdır. Nefes verme sürecine çok iyi katılmalı, nefes alırken karnımızı çekmeli. Ancak nefes alma sürecine de katılması ve karın bölgesinin dışarı çıkmaması gerekiyor. Eğer bu olursa kasın arkada çalışması sınırlı olur. İşte bu arka kas, kalça dörtgen kası, bu da nefes alırken çalışmalı. Nefes almanın mekanizmasını inceleyelim. Nefes almanın gördüğünüz gibi midenizle nasıl bağlantılı olduğunu görüyorsunuz. Bir insanı nefes alırken belki de göbeği olan insanları gördünüz. Kendileri zayıf, elleri çöp çubukları gibi, plajda böyle yürüyorlar ve göbeği böyle devasa. Bu tür sorunu olan insanlar da var. Onlara neyin sorun olduğunu söyleyin. Şimdi anlatıyorum. Karınlarının çapraz kasları o kadar zayıflamış ki nefes alırken kendilerini aşırı derecede geriyorlar. Nefes almak sadece karın bölgesinde gerçekleşir. Belin dörtgen kasında ve alt kaburgalarda hareket kısıtlılığı oluşur. Nefes almaya katılmazlar ve bu yüzden nefes alma süreci bu şekilde olmaz. İşte bu arka kaburgalar nefes almaya katılmıyor. Sadece karın katılıyor ve belin dörtgen kası kısalır. Burada mesafe azalır, burada artar ve karın öne çıkar. İkincisi, işte bu şişlik neden oluşur? Neden su toplanır? Genellikle yağ birikmesine böyle bir şişkinlik eşlik eder. Genel olarak bir mayonez gibi karında toplanır. İşte burada karında bulunur. Tabii ki bunlar insanın tolere edemediği ürünlerden kaynaklanıyor. Hangi ürünleri tolere edemediğimizi bilmek iyi olur çünkü bunlar kilo da yapar. Sıvı birikimi, ödem, enflamasyon riski de oluşturur. Evet arkadaşlar, şimdi bu konuya fazla girmeyeceğiz ama bu ürünlerin en yaygınları, evet, bunlar süt ürünleri, birçok kişi bunlara intolerans gösterir ama bunu bilmezler. Bu, kronik bir durum yaratır, bir tür yanma, hatta bağırsakta bir yanma süreci. Ve sürekli ödem, bu insanlarda sorun dışarıdan da belli olur, sanki su dolu bir fıçı gibi.
Bu ürünleri tüketmeyi bıraktıklarında, örneğin süt ürünlerini tolere edemeyen bir kişi, bunu tüketmeyi bıraktığında su gider, bir ay içinde beş hatta on kilogram zayıflar. Bu, yağın gitmesi değil, sadece fazla suyun, ödeminin gitmesidir. Yetişkinler için intolerans gösterilen ürünler genellikle süt ürünleridir. Ama herkes için bu geçerli değildir. Yorumlara yazın, kim süt içmeyi seviyor ve buna rağmen zayıf kalıyor? Evet arkadaşlar, fazla kilo, bu beslenme uyumsuzluğu. Tabii ki yediklerinizle ve harcadıklarınız arasında bir uyumsuzluk var. Ancak bakın, kilo vermek istiyorsanız ilk yapacağınız şey, işte tüm karbonhidrat içeren şeyler, şekerlemeler, ekmek, tüm bu tahıl ürünleri, çörekler. İşte yaşamak için yediğiniz, gün içinde tükettiklerinizdir. Meyveler de dahil olmak üzere genel olarak şeker, karbonhidratlar içeren her şey. İster hızlı ister yavaş tüketilen ve günün ilk yarısında yediğiniz bu şeyleri gün boyunca nasıl olsa yakarsınız. Ama akşam olduğunda yemek yemek isterseniz ekmek yemeyin, karbonhidrat yemeyin. Biraz protein yiyin, et yiyin. Zayıflamak istiyorsanız mümkünse şeker tüketmeyin. Zayıflama hedefiniz yoksa neyin daha çok hoşunuza gittiğine kendiniz karar verin. Arkadaşlar, peki şimdi ne yapacağız? Şimdi kas güçlendirmeye döneceğiz çünkü yağdan kurtulmak uzun bir süreç. Bu fazlalıklardan kurtulmak, bir şeyler yemek ya da yememek, kendinizi zorlamak gerekiyor. Ve burada sizinle bu bileşeni, kasları harekete geçiren bu üçüncü bileşeni düzeltebiliriz. Birkaç egzersizle bu işi çözebiliriz. Ama bu egzersizi birkaç gün boyunca yapmanız gerekecek. Bu egzersizi yaptıktan sonra pantolonlarınıza bakın, belinizden düştüğünü göreceksiniz. Kemerde birkaç delik daha açmaya başlayacaksınız. Bu egzersize bakın, bu bir karın kası egzersizi. Karnınızı sıkılaştırmak için, düz olması için. Bu egzersiz eğimli bir pozisyonda yapılır. Ellerinizle bir şeye tutunmanız gerekiyor, eğilirken. Şimdi nefes alın. Nefes alırken karın kaslarınızı gevşetin. Nefes alırken karnınızı şişirmeyin. Gevşek tutun. İşte onu gevşettik. Nefes verirken karnınızı çekin. Yani nefes verirken onu çekmeye çalışın. Çekin, çekin, çekin. İşte çektik. Nefes alırken rahatlayın, verirken içeri çekin. Peki neden bu eğimli pozisyonda yapmak daha iyi? Bu kası tam olarak bu şekilde kontrol etmek daha kolay.
Çünkü eğer göbeğiniz varsa zaten kontrol etmesi zor olur ve bu pozisyonda egzersiz yaparken daha kolay çalışacaktır. Yani ilk egzersizde bir kez daha nefes verirken karnımızı içeri çektik. Nefes alırken sadece gevşemesine izin verdik. Nefes verirken çektik, nefes alırken gevşedi. Böyle on hareket yapabilirsiniz. iki set yapabilirsiniz. Bu ilk hazırlık egzersizidir. İkincisi ana egzersiz. Zaten bu ilk olan bu bir hazırlık egzersiziydi. Bu ana egzersiz. İşte bu, işte bu sonucu getiren egzersiz. Sıkı bir karın sağlar, belin dörtgen kasını gevşetir, kaburgaların hareketliliğini artırır. İşte burada derin nefes almayı sağlar. Akciğerler güçlenir. Kanınızdaki oksijen seviyesi artar. Yaşam süreniz artar. Sonsuz bir şekilde artar. Ne yapmalı? Bakın. Şimdi nefes alıyoruz. Nefes alırken karnınız geriliyor, işte gerildi. Ve şimdi nefes verirken gerildi. Ve şimdi nefes alırken. İşte nefes alıyoruz. Göreviniz karnınızı gevşetmemek, karnınızı rahatlatmamak. Nefes alırken başarabileceğiniz şey bu. Karın gergin kalır ve nefes almanız gereklidir. Göğüs kafesinin ön kısmına doğru eğimli duruş. İşte böyle. Ve bu yüzden burada bu kaburgalar, kaslarınız çalışır ve omurganızın da nefes alabileceğini hissedersiniz. Hayatınızda hiç koşmadıysanız, YouTube'da hafif atletik yarışmaları açın. Yorulduklarında işte böyle dururlar. Böyle koşarlar, biraz öne eğilerek. Bunu özellikle yaparlar. Böylece hareketlilikleri burada daha iyi olur. Daha kolay nefes alırlar. Bu şekilde nefes almak daha zordur. Biraz eğildiğinizde daha kolaydır. Çünkü eklem bu şekilde çapraz, kare kaslarla daha rahat çalışır. Peki bir kez daha egzersizi eğimli şekilde yapıyoruz. Nefes alıyoruz, midemiz geriliyor. Ve nefes al, mideni çek. Tekrar nefes al, çekiliyor. Ve nefes al, çekiliyor. Ve işte böyle on on iki nefes alıp veriyoruz. Ve her seferinde midenizi daha çok, daha çok, daha çok çekmeye çalışıyorsunuz. İşte böyle. Buradan teşekkür etmeyin ama yorumlara yazın. İşte bu egzersiz mide düzeninizi getiren şey arkadaşlar. Ve bu kompleksin üçüncü bölümü, midenizi küçültmek ve baklava dilimlerinin sayısını artırmak için. Bu bir yatma egzersizi. Şu şekilde yapılıyor. Burada amacımız belinizi döndürmek, karın kaslarınızın esnekliğini artırmak. Ev koşullarında yapıyoruz. Böyle bir battaniye alın, kalça bölgenize, kuyruk sokumunda olacak şekilde yerleştirin. Yani yatın battaniyeyi böyle koyun ki kalça bölgenizde, bel bölgenizde olsun.
Ve şimdi göreviniz son bel omurunuzla buraya temas etmek, zemine değmek, böyle bir hareket yapmak. Bunu yapmak için bacaklarınızı biraz bükün ve çabalayın. Bel omurunuz yukarıda. Şimdi yere değmiyor. Onu yere temas ettirmek ve birkaç saniye boyunca tutmak, sonra kaldırmak gerekiyor. Yani belinize koyun, özellikle beşinci bel omurunu temas ettirin, sonra tekrar kaldırın. Gördüğünüz gibi tekrar yerleştirdik. Birkaç saniye tuttuk ve kaldırdık. İşte bu şekilde on hareket yapın. Ve on birinci harekette bel kaslarınızda kolayca yatıyor, geriliyor ve bu pozisyonda sadece otuz saniye boyunca yatıyorsunuz. Eğer yaparsanız kolaylaşır. Rahatça belinizin üzerine yatın. Hafifçe yere temas edin. Ayaklarınızı biraz daha düzleştirmeye başlayın. Aynı şekilde bacaklar düzken yapmayı öğrenmek gerekiyor. Ama bu tabii ki bu parçanın yüksekliğine bağlı. Evet, uzanın ve tekrar uzanın. Uzanmaya çalışıyorum ve tekrar kalktım. Yani ev koşullarında battaniye kullanıyorsunuz, eve ama aynı zamanda çeşitli silindirler de kullanabilirsiniz. Örneğin bu tür bir silindir ama yumuşak olmalı, sert olmamalı. Aynı şeyi yaptım. Kalçaların altına koydum ve aynı şekilde bir kez daha uzandım. Ve tekrar kalktık, uzandık ve tekrar öncelikle bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü bu durumda karın da çalışıyor. Kare kaslar sayesinde nefes almayı öğrenin. Bel bu pozisyonda olduğu için, çünkü orada gevşer, karın gerilir, kendini serbest bırakmaz. Evet arkadaşlar, yeni sıkı karın kaslarınız nasıl? Karnınızda baklava dilimleri oluşmaya başladı mı? Kaç tane baklava dilimi var? Yorumlara yazın, ne durumdasınız? Egzersizleri beğendiniz mi? Bir sonraki yayına kadar spor yapın, beğenin, yorum yapın, anne babanıza yardım edin. Görüşürüz.